Haller hallere sirayet eder. Mesela bir müzikle değişebilir insanın ruh hali ya da bir tebessümle. Uzaktan yakına bir haber duyarsın, hiç olmadık yerde hüzün kaplar içini ya da birden umutla dolar yüreğin. Bedenler ayrı ve fakat ruhlar arasında katı çeperler yok. Sen, ben veya o, herkes, herkesin haline tesir edebilir. Bulunduğun yerde karamsar bir hal varsa mesela, sana da bu karamsarlıktan bir paye düşer ya da tam aksi, yıkıldım artık derken birinden birkaç cümle duysan yeniden ayağa kalkabilirsin. Kalbini temiz ve berrak tutman yetmez bazen. Umuda inanmam yetmez. Seni harap haline esir eden yerlerden veya kimselerden sakınmalısın. Daima iyi ve güzel hallere yakın olmalısın. Hoş bir muhabbete, sevmeye, sevilmeye, şiire yahut gönülden kopan birkaç cümleye sığınmalısın. Haller hallere sirayet eder. Kim hangi hal üzere ise ondan payını muhakkak alır.